Onlara diyorsunuz ki bak böyle diyorsun ama Kur'an böyle. Bana Kur'an'dan bahsetme diyor adam. Değil mi? Bunun örneklerini görüyorsunuz. Geçen gün belki birazdan gelecekti konulardan birisi. Vallahi bak Allah'ı şahit tutarak söyledim. Ya biraz da duygusallıktan herhalde çok canım sıkıldı bir derste. Konu Hazreti Peygamber'in hayatını anlatıyorum. Konu geldi şakkul kamere. Peygamber ayı yarıyor yani parmağıyla böyle basıyor yarıyor ortaya. Bir dağa düşüyor, öteki dağa. Bunun da Kur'an'ı dayanağı nedir? Kamer suresi.
İnşakkal kamer.
Ha. Ben de tuttum tahtaya şu bilgisayardan yansıttım. İkterebeti saatu ve enşakkal kamer. Burada şimdi yansıtmaya gerek yoktu diye böyle irticalen söyleyeyim dedim. Dedim ki bakınız arkadaşlar, bu ümmet bunun üzerine birçok şey söylemiş. Size sadece Kur'an'dan burada göstereyim. Siz kendiniz karar verin. Şimdi gelenek diyor ki, gelenekte kastım rivayetlerde diyor ki peygamber ayı yardı, aha Kur'an'ı dayanağı. Alalım Kamer suresini. İktarabeti saatu ve enşakkal kamer. Ne diyor şimdi? Ay yarıldı, yarılacaktır. Yani onun örneğini de verdik ve devamında değil mi? Yani ayın yarılmasının şartını Kur'an nereye bağlıyor? Saat yaklaşacak ki ay yarılsın. Arkadaşlar kıyamet saati yaklaştı mı? Demek ki ay yarılmamış. Ya bak konu bu kadar basit. Eğer Kur'an'a giderseniz başka hiç bir şey aramanıza gerek yok. Eğer dedim biraz daha gramer açısından bir şey istiyorsanız işte devamındaki ayette de diyor ki işte onlara sen bir ayet göstersen, herhangi bir ayet ama ayeten diyor bak. Ayeti olsa belki o ayet olacak. Ona yine inanmazlar. Çok açık, çok net. Şimdi dedim sevgili arkadaşlar, biz Kur'an'dan mı gideceğiz? Rivayetten mi? Rivayetten gidersek böyle bir tablo var. Kur'an'da hayır böyle bir şey yoktur diyor ve burada kıyamet sahnesi anlatılıyor. Çocuğun biri bana ne desin? Dedi ki hocam vallahi bile rivayet söylüyorsa dedi tabii ki rivayetten gideceğiz. Ve dondum kaldım. Yani ilk kez de böyle yani gerildim ve yani biraz kontrolü kaybettim. Sonradan da ikinci derste özür diledim. Yani ben ve peşinden başladı destek. Hocam bu kadar rivayeti ne yapacağız? Böyle şey mi olur? Yahu şimdi o yüzden dedim ki konuşmamın başında derdi Kur'an olanın sıkıntısı çok.
Tabi rivayetlere göre şöyle anlatılıyor. İşte 8. yılda peygamber boykot yıllarında o haram aylarda serbest kaldıkları sırada Mina'ya gitmiş. Mina'dayken Mekkeliler ondan işte mucize istemişler veyahut da bazı rivayetler Yahudiler istemişler. Yahudiler aslında Mekke'de hiçbir tane bile Yahudi yok ama Yahudiler istediği belirtiliyor. Her neyse. Ve bunun üzerine Müşrikler bu şekilde veya Yahudiler mucize isteyince Peygamber Efendimiz bakın demiş. Ayı böyle eliyle işaret etmiş. Ay ikiye bölünmüş. Birisi Ebu Kubeys Dağı'na, biri karşıdaki dağın üzerine düşmüş, tekrar gelmiş, birleşmiş. Veyahut da bazı rivayetlere göre bir parçası gelmiş, buradan girmiş, böyle şuradan çıkmış, bir de buradan girmiş, buradan çıkmış, tekrar kavuşmuş. Bu şekilde bir mucize göstermiş gibi anlatılıyor. Bazı rivayetler iki kere olduğu bu işin anlatılıyor. Ravilere de baktığımız zaman da sorunlu olduğu anlaşılıyor. Mesela Şakkul Kamer rivayetlerini aktaran ravilerin listesini de çıkarttım ben burada. Hiçbiri bu olayı görmesi mümkün değil. Mesela Enes bin Malik Medine'dedir. Huzeyfetül Yaman, yani o da daha Medine'ye sonradan gelip Müslüman olmuştur. Abdullah bin Abbas daha doğmamıştır. Abdullah bin Ömer küçüktür. Abdullah bin Amr yine çok küçüktür. Yani olay gözlemlemesi mümkün değildir. Mesela ravilerden Cübeyr bin Mütim vardır, müşriktir. O sıralarda Müslüman bile değildir. Yani Cübeyr bin Mütim Şakkul Kamer olayından yaklaşık 10-15 sene sonra Müslüman olmuştur. Ve müşrik babasından aktarmaktadır. Yani bu şekilde müşrik raviler bile vardır yani şeyin, bu tür rivayetlerin detaylarında. Bu ben detay şeylere girmiyorum. Yani ravi cerh tadil konularına girmiyorum. Meselenin olabilirliği olamazlığı açısından değerlendirmeye çalışıyorum. Zaten bunu hadisçiler munkatı olduğu falan gibi değişik tahliller yapmışlar. Burada şöyle bir şey var. Efendim işte bu olayı destekleyici olarak Kur'an'dan bir delil getirilir. O da Kamer suresinin ilk ayetleri. İktarabetis sa'a ve enşakkal kamer. İşte kıyamet yaklaştı, ay yarıldı şeklindeki bir ifadeden bahsedilir. İşte görüyor musunuz? Bu mucize Kur'an'a da yansımıştır. Kur'an'da bundan bahsetmektedir şeklinde. Ama burada anlatılan kıyamet alametlerinden bir olaydır. Yani bu kıyamette olacak gök cisimlerinin parçalanması, yarılması, ayın da yarılmasından bahseden bir olaydır. Değilse bu olayla ilgisi yoktur. Zaten bu ayet aktarılan Şakkul Kamer olayından 4 yıl önce inmiştir. Yani 4 yıl önceden 4 yıl sonra mucize olacak diye bir ifade edilmesi mümkün değildir. Yani nüzul zamanı çok farklıdır. Bir de yani buradan şunu da çıkarıyorlar. İşte efendim bazıları yarıldı diyor zaten. Geçmişte, gelecekte yarılacağını söylemiyor diyor ama bu da yanlıştır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de kıyametle ilgili bilgiler verilirken mazi sığası kullanılır. Yani geçmiş zaman sığası. Mesela İze şemsu kuvvirat.
Kıyametten bahseder ki güneşin dürüldüğü zaman ve izen nucumun kederat, işte yıldızlar döküldüğü zaman hepsi mazi sığasıyla anlatılır ama gelecek ifade eder. Yani kıyameti anlatır. Bundan dolayı burada iktarabeti saati mazi sığasıyla, geçmiş sığasıyla kullanılması bunun geçmişte olduğunu göstermez. Gelecekte olduğunu rahat söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'in bunun örnekleri bu anlamda vardır. Eğer bu mucize olarak görünmesi lazım. Bütün Mekkelilerin izlemesi lazım. Mekkelilerin gündemine girmesi lazım. Eğer olduysa o günkü Arap toplumunun bunu gözlemlemesi gerekir. Arapların hiçbirinin Mekkelilerin gündemini ya adam bunu yardı diyen yok. Sahabelerden diyen yok. Eğer peygamberin hayatında geçen bu olay varsa çok büyük bir mucizedir. Peki bu kadar büyük bir mucize bizim en önemli siyer kaynaklarımıza niye yer almıyor? Şimdi mesela İbn-i İshak'ta geçmiyor. İbn-i Hişam'da geçmiyor. Vakidi'de geçmiyor. Taberi'de geçmiyor. Belazuri'de geçmiyor. Yani bu kadar İslam tarihi kaynağı bunu niye es geçmiş? İlk kaynaklar, biz bütün bilgileri bunlardan alıyoruz. Bu kadar büyük mucize niye bu kaynakları el atmamışlar bunu? Niye söylemişler? Peki İslam tarihi kaynakları neyinde geçiyor? 3 asır, 4 asır sonraki hasais türü, delail türü kitaplarda, menakıb türü kitaplarda geçiyor. İşte bunlar inşai mucizedir. Yani kurgusal mucizedir. Peki bu hiç nedir bu o zaman? Olay nedir? Benim kanaatim şu. Müslim'de geçen ve İbn-i Kesir'de geçen bir rivayet var. Mina'da İslam'ın 8. yılında ay tutulması olmuştur. İşte ay tutulması ay yarılmasına dönüştürülmüş, bir mucize oluşturulmuş, kurgulanmış, inşai bir mucizedir. Bundan dolayı bizim siyercilerimizin hiçbiri
Kamer 1. Bağlamın manipüle edilmesinden bahsediyorum. Kamer 1 ayeti ne diyordu? İktarabetis saatu ve enşakkal kamer. Saat yaklaştı, son saat ve ay yarıldı. Bir kere bu ayetin ayın yarılma mucizesinin imalatıyla hiçbir alakasının olmadığını çok iyi biliyoruz. Peki ayın yarılma mucizesi imalat mı? 200 yıl sonra imal edilmiş bir yalan. Evet. Önce böyle bir şey yok. Peki ne diyor bu ayet aslında? Yani bu ayetin söylediği aslında son saatle ilgili. Yani kıyamet diyebiliyoruz ya, aslında kıyamet diriliştir. Bizim kıyamet dediğimiz şeyin Kur'an'daki karşılığı es-sa'ah'tir. Son saat. Yeryüzünün sonu. Yeryüzünün sonuyla ilgili bir ayettir bu. Yeryüzünün sonu yaklaştı, geliyor ve ay yarıldı. Yarıldı. Niye yarıldı? Kur'an'da kıyamet sahnelerinin tamamında kullanılan kip, kullanılan fiil kipi mazidir.
Evet. İze şemsu kuvvirat. Kuvvirat. İşte mazi fiil. Dürüldü. Ama dürülecek demek bu zaten. Ve ize nucumun kederat. Yıldızlar döküldü. Evet. Evet. Döküldü değil işte. Oradaki iza bunu açıkça ortaya çıkarıyor. Burada iza yok diye kıyamette son saatte olacak bir şey ilk saatte olmuş olarak anlaşılamaz. Kaldı ki Hasan el-Basri ve Ata gibi bazı ilk alimler o gün ay tutulduğunu, ay tutulması olduğu şeklinde anlamışlar. Ay tutulmuş da olabilir. Ama hiç kimse çıkıp da bakın falanca ayın ikiye yarıldığını gördü, iman etti diye bir habere rastlamıyor. Anlatabiliyor muyum? Oysa ki Kur'an'da mucizelerin sistematiği şudur. Bir kavim imana davet edilir, peygamberin davetini reddedip mucize ister, mucize verilirse eğer, mucizeden sonra inanmayan kavim helak edilir. Sistem budur. Sistem tamamen budur. Anlatabiliyor muyum? Kur'an bize bunu haber veriyor. Onun içindir ki biz sana mucize, bu Kur'an dışında mucize vermedik. Yani diyen İsra suresinin 59. ayeti işte bu yüzden inmiştir. Zira eğer mucize gelmiş olsa dahi inanmayacaklardı diyor. Anlatabiliyor muyum? Açık. Ankebut suresinin 52. ayetini de bunun üstüne koyun. Bu Kur'an'ı göndermemiz onlara mucize olarak yetmedi mi diyor. Evet, bütün bunları yan yana koyunca anlaşılıyor. Peki nereden uyduruyor bunu? Bağlamı manipüle ediyor. Sonradan bağlam koyuyor. 150 yıl sonra, 200 yıl sonra oraya uydurduğu bir bağlam koyuyor.